Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda doğum günümde aldığım hediyeleri açıyoruz. Evet arkadaşlar, birbirinden güzel hediyeler aldım. Onları kardeşlerimle birlikte açacağız. Bakalım arkadaşlar bana nasıl hediyeler gelmiş. Hadi hep beraber bakalım.
Merhaba arkadaşlar, Meryem'in doğum gününde aldığı hediyeleri hep birlikte açacağız. Şimdi bakalım Meryem'e hangi hediyeler gelmiş. Şöyle bir eşini bul oyunu var.
Evet.
Buz kırma oyunumuz var.
Bu da çok güzel.
Arkadaşlar böyle bir çay setimiz var. Bir tane elektrikli süpürgemiz var dikey.
Süpürgemiz var.
Böyle Barbie bebeğimiz var.
Evet.
Frozen bebekleri var iki tane.
Bir tane de Barbie bebeğimiz var.
Arkadaşlar böyle tetra kule denge oyunumuz var. Şu şekilde. Duvar denge oyunumuz var. Şanslı penguen kulemiz var. Çubuk adam.
Master Abaküs bu da.
Burada bir tane boyama kitabımız var. Şöyle çok güzel.
Evet, üstünde de benim boyama kitabım yazıyor.
Burada da 1001 minik hayvanı bulun kitabımız var. Bakın arkadaşlar şöyle üstten bir göstereyim. Şöyle minik minik böcekler, kelebekler. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Meryem kardeşleriyle beraber açacak oyuncaklarını. Önce Zeynep'le beraber bir oyuncak açacağız. Zeynep sen hangi oyuncağı seçiyorsun? Hangisini açalım? Çay setini mi istiyorsun?
Hı hı.
Tamam arkadaşlar, şimdi çay seti açılımıyla başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Zeynep'in seçtiği oyuncağı açıyoruz. Böyle çok güzel bir çay seti, bardakları, çaydanlığı.
Çay tabağı altı kaşıklar var.
Evet bak burada şekerliği de var. Hadi şimdi açmaya başlıyoruz.
Evet, bunlar şekerler. Hadi açayım ya. Anneciğim çok sert. Açamıyor bile.
Bak şöyle açabiliriz. Bekle bekle.
Açıyorum. Açtım ben.
Burada yeri var. Burada yeri var.
Aa!
Buradan böyle çıkarabiliyoruz.
Teşekkür ederim anneciğim. Olduğu için teşekkür ederim. Açayım anne.
Meryem bak bunun bir de tepsisi de varmış. Gel bak bakalım gel.
Evet.
Arkadaşlar böyle mavi bir tepsisi çıktı.
Evet, çok güzel bir renkte. Mavi mavi.
Evet. Şimdi bunu koyalım.
Bardak çıktı. Bardakları var.
Şöyle.
Çiçekli bardak var. Bakın arkadaşlar, çiçekli bardak var. La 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 la. Çiçekli bardağı var. Şöyle güzeller. Ay. Hadi çıktı. Yapıştı.
Böyle çay tabağı çıktı arkadaşlar. Bardak altı. Şöyle kalpli, çiçekli. Çok güzeller.
Çok güzel. Arkadaşlar bardak verdi.
Evet, bunları tepsimizin üzerine koyalım.
Tamam anne.
Açmaya devam edelim.
Arkadaşlar 4 tane sarı kalpli çay kaşığı çıktı.
Evet arkadaşlar, bakın onlar da bu şekilde.
Evet arkadaşlar.
Bir tane şekerliğimiz var.
Şekerlik var.
Bakın burada bir tane de şekerleri almak için maşamız var.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şekerliğimizin kapağında da çok güzel kalpler var. Şimdi bu ikisini de tepsimize koyuyoruz.
Çiçekli çay fincanlarımız var.
Bir tane de ne var Zeynep?
Çaydanlık. Arkadaşlar çay setimiz bu şekilde.
Kenara koyalım. Şimdi Fatma Sena'nın seçtiği oyuncağa geçelim.
Anne. Arkadaşlar şimdi dikey süpürge makinesini açıyoruz. Açalım. Arkadaşlar oyuncağımız bu şekilde. Şimdi açıyorum. Açayım annem. Çok eğlenceli burayı açmak. Arkasını yırtacağız. Arkadaşlar bu oyuncakları Keste ablam almıştı. Açıyorum. Bazıları da Yasemin ablamdan geldi. Evet. Bazıları da nenemden. Çok zor yırtılıyor. İstersen yardım edeyim kardeşim. Tamam. Bekle şuradan çıkartabilirsek çıkarttım. Heh, çıkarttım. Arkadaşlar çıkarttık.
Çıkardık.
Çok güzel. Çok güzel bir şekilde. Arkadaşlar süpürgemiz mor, mavi ve pembe. Süpürüyoruz arkadaşlar. Bu oyuncağı da çok beğendik.
Arkadaşlar şimdi Meryem'in seçtiği oyuncağı açıyoruz.
Arkadaşlar benimki de şanslı penguen kulesi. Hemen alalım. Şöyle bir kutusu var. Üstünde penguenler. Evet arkadaşlar çok tatlı penguenler. Renkli renkli içindekiler. Şimdi açalım. Oh, birazcık sertmiş. Şimdi alttan mı üstten mi açılıyor anne?
Üstten.
Şuradan açabiliriz.
Evet, görmedim de.
Evet.
Bakalım ne çıkacak. Aa, renkli penguenlerimiz çıkıyor.
Aa, çok güzeller.
Açalım. Şöyle bir poşet çıktı. İçinde oyuncaklarımız var. Hadi açalım. Şöyle bakalım. Böyle halkalarımız var. Şöyle köşeye koyalım. Zarımızın stickerları var.
Arkadaşlar renkli penguenler çok tatlı. Dökelim hemen. Ve bir sürü renkli penguen var.
Evet arkadaşlar. Bak bak.
Ve zarımız var. Bak arkadaşlar bakın rengarenk penguenler var. Zarımızın stickerları. Şimdi kulemizi tamamlayıp bir kere oynayacağız. Hadi.
Nasıl?
Arkadaşlar kulemizi bu şekilde hazırladık. Her renkten 7'şer tane penguenimiz var ve 7 tane çemberimiz var. Böyle her kata rengarenk penguenlerimizi dizdik. Şimdi böyle bir zarımız vardı. O zarımızı atacağız. Hangi renk gelirse istediğimiz kattan o rengi çekeceğiz. Düşürmeden ilerleyen kazanır, düşüren de kaybeder. Şimdi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Meryem'le beraber yarışacağız. Bakalım kim kazanacak?
Evet, çok eğlenceli.
Hangi renk geldi? Arkadaşlar yeşil renk geldi.
Yeşil. Sallanıyor.
Çok dikkatli olman gerekiyor.
Oh!
Evet.
Anne.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Çektim. At bakalım. Sana da yeşil geldi.
Arkadaşlar bana da yeşil renk geldi. Ben hangisini çeksem?
Acaba düşecek misin?
Ben en üsttekini seçmek istiyorum. Şöyle.
Bence şans gelir.
Korkarak alıyorum.
Anne sakın korkarak alma.
Dikkatli olmam lazım. Evet. Şöyle bırakalım.
Sıra bende.
Bakalım kim kazanacak?
Sarı geldi.
Şöyle gösterelim. Sarı renk geldi arkadaşlar.
Ne ya? Ne kadar güzel. Oh, aldım.
Şimdi sıra bende.
Yavaş yavaş.
Sana da mı sarı gelecek acaba? Mor geldi.
Arkadaşlar mor renk geldi.
Anne sakın en üsttekini alma. Belki şanssızlık verir.
Şimdi burada bir tane yamuk duran var. Onu seçeceğim.
Anne bence onu seçme.
Hadi bakalım inşallah düşürmeyiz. Eyvah.
Eyvah! Onu alamıyorsun. Şunu al.
Arkadaşlar ondan vazgeçtim çünkü o düşürecek gibi. Kuleyi devirecek gibi duruyor. Şunu seçmek istiyorum.
İnşallah.
Hadi bakalım, hadi bunda da çok sert. Eyvah, düşecek gibi duruyor.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Hadi.
Oo!
Düşmeden alabildim.
Bakalım ne geliyor? Mavi.
Mavi renk.
Mavi.
Oo, seninki çok kolaydı. Şimdi sıra bende.
Şanslıydım.
Atıyorum.
Sakın kulenin üstüne. Kırmızı.
Kırmızı renk geldi.
Bence şuradakini al. Hayır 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 hayır.
Yok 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 yok. Şimdi dikkatli bir şekilde alalım ki kule hemen devrilmesin.
Şanssızlık. Şanssızlık verecek.
Arkadaşlar şunu almak istiyorum.
Oradan devrilmez hiçbir. Annem gitti.
Eyvah!
Annem kaybetti. Meryem'in takımını iyi ki tutmuşuz arkadaşlar.
Arkadaşlar kaybettim. Şanslı penguen oyunumuz bu şekildeydi. Arkadaşlar oyuncak açılımımız şimdilik bu kadardı. Bir sonraki oyuncak açılımı videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.